Arkadaşlar merhaba. Çiçekli bitkilerde üreme bugün konumuz. Ee, çiçekli bitkiler özellikle üreme kısmı birazcık daha e, karışık, farklı olan bir e, kısım. Şimdi bunun üzerinde değineceğiz ama çiçekli bitki dediğimiz zaman ne anlayacağız? Çiçekli bitki e, deyince aklımıza e, kapalı tohumlu bitkiler gelecek. Kim peki kapalı tohumlu bitkiler? Tek çenekli bitkiler. Tek çenekli ve çift çenekli bitkiler kapalı tohumlu bitki olarak geçiyor. Yani kapalı tohumlu dediğimiz zaman tek çenekli ve çift çenekli, işte elma, fasulye e, gibi bitkiler, bunlar e, kapalı tohumlu bitki olarak geçiyor ve çiçek bunlar da üreme organı, yani çiçek bu e, canlılarda üreme organı. E, yani o zaman bitkilerin üreme döneminin bahar dönemi olduğuna da e, dikkat edelim. Şimdi bazı çiçekler bütün organlara sahiptir. Yani nedir bunlar? İşte şu gördüğümüz taç yaprak, taç yaprak. Ee, daha sonrasında yeşil olan yapraklar var. İşte hangi yapraklar? Bunlara çanak yaprak deniyor. Taç yapraklar bitkinin tozlaşmasına yardımcı olan, yani diğer e, hayvanların dikkatini çeken, koku salgılayan, e, gösteriş kazandıran çiçeğe, yapraklara taç yaprak adı veriliyor. E, çanak yapraklarsa daha altta bulunan yapraklar. Bunlar yeşil yapraklar, yani fotosentez yapma özelliğine sahipler. Bunun dışında erkek organ var. Gördüğünüz gibi bu erkek organ. Ve bir de dişi organ var. Buna da bu da dişi organ olarak geçiyor. Yani bir çiçekte biz bu yapıların hepsini görüyorsak, yani taç yaprak, çanak yaprak, dişi organ ve erkek organ hepsini birden görüyorsak biz bu çiçeğe tam çiçek diyoruz. Bu bir tam çiçek mesela. Çünkü bütün organlara sahip. Eğer ki bunlardan herhangi biri yoksa, işte erkek organ, dişi organ, taç yaprak veya çene, çanak yaprak, bunlardan bir tanesi yoksa buna da eksik e, çiçek adı veriliyor. Evet, eksik çiçeklerde erkek organ veya e, dişi organ olduğundan bahsetmiştik. E, yani bir eksik çiçeğin ya taç yaprağı ya çanak yaprağı ya erkek organı ya da dişi organın eksik olduğunu söylemiştik. Şimdi bazı çiçekler sadece erkek organ içerirler. Bazı çiçeklerde sadece dişi organ içerirler. Eğer aynı bitkinin üzerinde, aynı bitkinin üzerinde hem erkek organı, sadece erkek organı içeren çiçek ya da sadece dişi organı içeren çiçek varsa buna tek evcikli denir. Yani mantık olarak hem erkek çiçek hem de dişi çiçek aynı bitkinin üzerinde bulunuyordur. Bunun adı tek evciklidir.
Bazen de e, bazen de ne olur? Bazen de işte e, çift evcikli olma durumu söz konusudur. Yani çift, çift evcikli olduğu zaman ne olur? Çift evcikli olduğu durumdaysa bir bitki sadece erkek çiçek, diğer bitki sadece dişi çiçek taşır. Yani erkek ve dişi farklı yerlerde, farklı evlerdedir, farklı bitkiler üzerindedir. Buna da çift evcikli adı verilir. Yani ağacın sanki bir cinsiyeti var veya bitkinin bir cinsiyeti var. Ne o? Ya erkek tüm çiçekleri ya da dişi oluyor. Farklı yerlerde, farklı bitkilerde olduğu zaman da buna e, ne deniyor? Çift evcikli adı veriliyor. Evet, şimdi bir de erkek organı tanıyalım. Erkek organın iki kısımdan oluştuğundan bahsettik. Bunlardan e, birincisi erkek organın ilk kısmı başçık kısmı. Yani e, baş e, başçık diyoruz. Başçık ne oluyor? Antenden aklımıza gelsin. Anter deniyor. E, şu uzun e, başçığı tutan kısmaysa ne deniyor? Başçığı tutan kısma da e, sapçık veya bir diğer adıyla filament deniyor. Bu da flamadan e, aklımıza gelebilir. Ya biz başçı açtığımız zaman ne görürüz? Yani başçının içi nasıldır? Baş, başçının içinde böyle dört parçalı bir yapı görürüz. Bunlara teka diyoruz. Bunların adı teka. Teka denilen yapılar bulunuyor. Tekaların içinde de polen keseleri mevcut. Bakın dört tane de polen kesesini görüyoruz. Evet, şimdi burada e, polen keselerin içerisinde ne var? Polen keselerin içerisinde polen ana hücresi var. Polen ana hücresi bulunuyor. Bu polen ana hücresi mayoz geçirecek olan ve üreme hücrelerini yani polenleri oluşturacak olan e, yapının adı e, polen ana hücresi. Polen ana hücresi mayoz geçiriyor. Demek ki mayoz geçirdiğine göre bunun kromozom sayısı iki N, yani iki N kromozomlu. Çünkü N kromozomlu, üç N kromozomlu bir şey mayoz geçirmez. Bir hücre mayoz geçiriyorsa illaki iki N kromozomludur. Ve sonuçta mikrospor dediğimiz hücreleri meydana getirir. Mikrospor, yani mikrosporlar küçüktür. O nedenle mikrospor adını alır ve bunların artık kromozom sayısı mayoz geçirdikleri için N'dir. Yani N kromozomlu dört tane hücre meydana getirir. Ancak bu e, oluşan mikrospor hücreleri bir de endomitoz geçirirler. Yani bir de endomitoz dediğimiz durum meydana gelir ve yani sitoplazma bölünmez, sadece çekirdek bölünür ve bu en kromozomlu hücreler bir mitoz geçirerek iki çekirdekli hale gelirler. Bunlardan bir tanesi generatif, yani doğurgan çekirdek, e, doğurgan çekirdek. E, diğeri ise e, vejetatif.
Vejetatif e, çekirdek. Bu generatif çekirdek bölünecek olacak olan, yani döllenmeye katkı sağlayacak olan çekirdek. Vejetatif çekirdek dediğimiz çekirdek ise sebze gibi düşünebilirsiniz. Yani ne olacak? Sonra kaybolacak olan çekirdek. Ama ikisi de çok önemli iş yapacaklar. Biraz sonra anlatacağımız e, döllenme olayında. Yani iki çekirdekli hale geliyor. Biri doğurgan çekirdek, diğeri ise sebze çekirdek. Yani tüp çekirdek de diyebiliyoruz generatif çekirdeğe. Bu şekilde iki çekirdekli bir hal meydana geliyor. Daha sonrasında da zaten polen dediğimiz yapı oluşuyor. Polen dediğimiz yapı oluşuyor. Polenin iki çekirdeği var. Biraz önce bahsettik. Bunlardan bir tanesi generatif, diğeri ise vejetatif çekirdek olarak ikiye ayrılıyorlar. Şimdi burada iki tane zar yapısı görüyoruz polende. Bir tanesi dış zar. Dış zar. Buna cansız deniyor ama zaten zar canlı bir şey değildir. Yani canlılıktan kastı dış zarın işte cansız, cansız. İşte iç zar canlı deniyor. İç zar da canlılık değil ama bu dış iç zarın, pardon iç zarın seçici geçirgen olmasından dolayı buna iç zar canlı deniyor. Dış zarsa nasıl? Dış zarsa cansız deniyor. İşte delikli, pürüzlü e, bir yapı. Niye? Aynı zamanda da desenli bir yapı. E, çünkü bir yere tutunacak ve polen e, taşınacak e, ya da kanatlı oluyor bazen de. E, neden? Polenin taşınmasını sağlayabilmek için. Dişi organa geldiğimiz zamansa dişi organ, yani e, her türde olduğu gibi hemen hemen e, herhalde olmayan böyle bir tür yok. E, bütün işin yükünü, e, üreme işini dişi organ, dişiler taşıyor. E, burada da dişiye büyük iş düşüyor. Bakın biraz önce erkek organdan bahsederken bir başçı var, bir de sapçığı var dedik. Ama burada durum e, böyle değil. Yani e, burada e, hem bir kere tozlaşma gerçekleşecek, ardından da burada döllenme gerçekleşecek. Yani birçok işi kim yapacak? Birçok işi dişi organ yapacak. O yüzden de daha fazla bölüme sahip. Mesela tepeciği var. Bir diğer adıyla stigma deniyor buna. Stigma e, tırtıklı ve yapışkan bir yapı. Çünkü poleni e, tutacak. Sonra stilus e, denilen bir yapı var. Yani dişicik borusu var. E, dişicik e, borusu mevcut burada. Dişicik borusunun bir diğer adı nedir? O da stilus adını alır. Bir diğer yap yapıysa esas ulaşılmak istenen yer burası. Burası da yumurtalıktır. Yumurtalık e, dediğimiz yapı yer alır. Bu nedir? E, bu da tohum taslağıdır. Tohum taslağı da bir e, çok olay başından geçtikten sonra tohum taslağı dediğimiz yapıda neye dönüşecek? Embriyo kesesi dediğimiz yapıya dönüşecek. Şimdi e, tohum taslağının e, içerisinde e, yumurta ana hücresi var. Yani biraz önce nasıldı? Polen ana hücresi varsa burada da yumurta ana hücresi e, mevcut. Yumurta ana hücresi önce bir mayoz geçiriyor. Demek ki bu da yine iki en kromozomlu. İki en kromozomlu olan yumurta ana hücresi mayoz geçirerek en kromozomlu hücreleri oluşturuyor. Bakın en kromozomlu hücreler meydana geliyor. Bu hücrelerden üç tanesi yok oluyor, ölüyor, ortadan kalkıyor ve bir tanesi kalıyor. Şu fark etmez siz hangisi dersiniz ama sonuçta bir tane hücre kalacak. Bu bir kalan hücrenin adı megaspor arkadaşlar. Megaspor. Çünkü e, megaspor yani büyüktür yumurta e, hücresi. E, yumurta hücresi büyüktür ama mesela biraz önce e, spermden bahsederken, yani daha doğrusu onun öncülü olan e, polenden bahsederken orada kullandığımız e, kelime mikrospordu. Çünkü e, mikrosporlar küçüktür poleni oluşturacak olan hücreler ama megaspor yumurtayı oluşturacak olan hücre ise ana hücre, ata hücre ise büyük bir hücredir. Bu ardı ardına üç mitoz geçirir. Yani e, megaspor ardı ardına üç tane mitoz geçirir ve sekiz çekirdekli hal alır. Bakın sekiz çekirdekli, iki üzeri üçten sekiz tane çekirdek olacak. Ama buradaki mitoz yine endomitozdur. Yani sitoplazma bölünmez, çekirdekler meydana gelir. Şimdi bunlardan üç tanesi kutup, antipod adını alıyor. Antipod diyoruz biz bu üçüne. Ortada iki tanesinin adı polar. Şu iki tanesinin adı sinerjit. Ve bizim en değerli olan hücremizse, çekirdeğimizse nedir? Bu da yumurta. Yani sekiz çekirdekli bir hal alır. Ya ben bunlardan hangisini bileyim? Poları mutlaka bileceğiz ve yumurtayı bileceğiz ve poların iki çekirdek olduğunu unutmayacağız. Evet, bunların hepsinin en kromozomlu olduğunu da unutmayalım. Çünkü zaten bundan sonraki etap artık yani poleni oluşturduk, yumurtayı oluşturduk. Önce bir tozlaşma olacak. Yani yumurtayla, daha doğrusu dişi organla erkek organın bir birleşmesi, aralarında bir alışveriş gerçekleşecek. Ardından da döllenme gerçekleşecek. O yüzden ben burada unutmayacağım hangisi? Polar çekirdeği ve yumurtayı unutmayacağım. Bunlar ne oluyor? Bunlar kaybolacaklar. Yani bunlar sanki sekiz çekirdek oluşması için oluşan yan ürün gibi. Bunlar ortadan kalkacak ama esas hücrelerim benim, esas çekirdeklerim yumurta ve polar çekirdekler olacak. Evet arkadaşlar, şimdi tozlaşmayla devam edelim. Tozlaşma ne? Tozlaşma polinasyon. Yani polinasyonda ne oluyor? Ee, erkek üreme organında üretilen polenin dişicik tepesine ulaşmasına tozlaşma adı veriliyor. Yani buraya kadar sadece tozlaşma. Polenin dişicik tepesine ulaşmasına verilen, stigmaya ve ulaşmasına verilen isim. Neyle olabilir? Tozlaşma rüzgarla olabilir, suyla olabilir, hayvanlarla olabilir.
Tozlaşma eğer ki aynı bitkinin üzerinde oluyorsa buna kendi kendine tozlaşma deniyor. Yani aynı çiçeğin üzerinde de olabilir, aynı bitkinin üzerinde de olabilir. Ancak çapraz tozlaşma farklı bitkilerin çiçekleri arasında olan tozlaşmadır. Yani aynı türün farklı çiçeklerinin arasında olan tozlaşmadır. Mesela buradan bakalım. Basit bir şekilde bu ikisinin tozlaşması kendi kendine tozlaşmadır. Hatta bunun kendi içerisinde tozlaşması da kendi kendine tozlaşmadır. Ancak bu ikisi arasındaki tozlaşma çapraz tozlaşmadır. Yani bir bitkinin üzerinde veya aynı çiçeğin üzerinde tozlaşma varsa kendi kendine, iki farklı bitki üzerinde arasındaki tozlaşma ise çapraz tozlaşma adı verilir. Şimdi sıra geldi döllenmeye. Döllenme nedir? Hani tozlaşma oldu, e, polen nereye kondu? Dişicik tepesine kondu ve biliyorsunuz iki çekirdekliydi. Bunlardan bir tanesi generatif, bir diğeri ise vejetatifti. Vejetatif çekirdeğin kendini feda etme zamanı geldi. Çünkü o bir tüp çekirdek. Yani işi de ne yapmak? Polen tüpünü oluşturmak. Çünkü yumurta hemen böyle tepecikte bulunmuyor. Nerede bulunuyor? Burada, yani embriyo kesesinin içinde bulunuyor. Tohum taslağının bölünmesi sonucunda tohum taslağı içerisindeki hücrenin, yumurta ana hücresinin bölünmesi sonucunda önce megaspor, megasporda daha sonra ne oluşturmuştu? Mitoz geçirerek sekiz çekirdekli hal almıştı. Buna embriyo kesesi deniyor işte. Yani tohum taslağının bir mayoz ardından da üç mitoz geçirmesi sonucunda embriyo kesesi meydana geliyor. Sonra şimdi dedim ya, vejetatif çekirdeğin kendini feda etme zamanı geldi. Vejetatif çekirdek en kromozomluydu, unutmayalım. Böyle mitoz geçirerek aşağıya doğru bir polen tüpü meydana getiriyor. Ve generatif çekirdeğe yol açıyor. Yol açıyor. Tamam diyor ya, benim işim buydu. Ben bunun için var oldum. Ve vejetatif çekirdeği oluşturdum. Generatif çekirdekte sıra. Yani generatif çekirdek ne yapacak? Generatif çekirdekte polen tüpüne indikten sonra bir mitoz geçirecek generatif çekirdek burada. Bir mitoz geçiriyor. Kim geçiriyor bir mitozu? Generatif çekirdek geçiriyor. Ve e, generatif çekirdeğin mitoz geçirmesi sonucunda iki tane çekirdek meydana geliyor. Bu çekirdeklerden bir tanesinin adı birinci sperm çekirdeği, bir tanesinin adı ikinci sperm çekirdeği. Yani birinci sperm çekirdeği ve ikinci sperm çekirdeği meydana gelecek. Yani buradan da anlayacağımız gibi burada çift döllenme olacak. Çift döllenme meydana gelecek. Biraz önce söylemiştik. Neyi unutmayalım demiştik? Yumurtayı hemen kapının girişindeki ve şu ikisini, yani polar çekirdekleri unutmayalım. Şimdi embriyo kesesi mayoz sonucu meydana geldiği için Ardından üç mitozla oluştuğu için en kromozomlu yumurtalara ve en kromozomlu polar çekirdeklere sahipler. Şimdi önce yumurta hücresi birinci sperm çekirdeği ile birleşecek, döllenme ile iki N kromozomlu zigotu oluşturacak. Zigot meydana gelecek. Ardından zigot e, burada, yani neyin içerisinde? Embriyo kesesinin içinde oluyor bu olaylar. Zigot da ne geçirecek? Mitoz geçirecek ve mitozun ardından da ne oluşacak? Yine iki N kromozomlu embriyo meydana gelecek. Embriyo oluşacak. Polar çekirdeklere gelirsek, polar çekirdekler ortada böyle iki tane çekirdek vardı. İkinci sperm çekirdeği bunların ikisiyle birden birleşecek. Yani iki polar çekirdekle birden birleşecek ve üç N kromozomlu monoditri yani tri, e, triploid çekirdek oluşacak. Triploid çekirdek meydana gelecek. Bu triploid çekirdeğin yine mitoz geçirmesi sonucunda da ne meydana gelecek? üç N kromozomlu endosperm denilen yapı meydana gelecek ve böylece döllenme tamamlanmış olacak. Ne oldu? E, tozlaşmanın ardından iki çekirdekliydi. E, po, e, polen dişicik tepesine konmuştu. İki çekirdekten vejetatif kendini feda edip polen tüpünü oluşturdu. Daha sonra generatif polen tüpünün içine indi ve burada bir mitoz geçirerek birinci ve ikinci sperm çekirdeklerini oluşturdu. Birinci sperm çekirdeği embriyo kesesinin içindeki e, yumurtayla birleşerek zigotu, ardından da embriyoyu oluştururken polar çekirdeklerin ikisiyle birden ikinci sperm çekirdeği birleşti ve döllenmeyle üç N kromozomlu triploid çekirdek oluştu. Triploid çekirdek de mitoz geçirerek endosperm dediğimiz yapıyı oluşturdu. Artık e, bitki için gebelik süresi başladı. Yani taç yapraklar niye vardı? Taç yapraklar e, çiçekte e, tozlaşmayı sağlamak için vardı. Onlar döküldü. Yavaş yavaş siz de baharda görmüşsünüzdür belki. Çiçekler yavaş yavaş meyveye dönerler. Yani meyve dediğimiz e, yapı oluşmaya başlar. Aslında meyve nereden oluşur, nasıl oluşur derseniz yumurtalık dokusu var ya, yumurtalık dokusu gelişerek meyveyi oluşturur. Yani şu gördüğünüz yapı, ben bir elma çizdim mesela, böyle ortadan ikiye ayrılmış. Bu da çekirdeği elmanın, çekirdeğinin içini görüyorsunuz. Bir de o yediğimiz kısmını, yani meyve kısmını görüyorsunuz. Öyle çizdim. Şimdi burası meyvesi. Meyve nereden gelişir? Meyve dediğimiz yapı yumurtalıktan gelişir. Yumurtalıktan gelişir. Yani yumurtalığı mitoz geçirmesiyle beraber meyve dediğimiz yapı meydana gelir. Peki burası neresi? Burası, burası tohum. Bitkinin o tohumu, hani o işte elmanın içindeki çekirdek, orası tohumdur. Ee, peki ne oluyor tohumda? Tohumda bir kere tohum kabuğu oluyor. Şurası tohum kabuğu. Tohum kabuğu. Tohum kabuğu nereden gelişti? Tohum kabuğu tohum zarından gelişti. Tohum zarından gelişir.
zarından gelişir. Ya bura nere? Burası hani biraz önce triploid çekirdek dedik ya, gelişir, besi dokuyu oluşur. İşte burası. Peki buranın görevi nedir? Bitki şurası, yani embriyo bu kısım. Embriyonun bakın e, toprağa düştükten sonra onu besleyecek bir şey yok. E, ne besleyecek? İşte endosperm dediğimiz dokudan beslenecek tohum. Burası besi doku ya da endosperm. Endosperm dediğimiz yapı. Endosperm yani besi doku nereden oluşmuştu? Neyin e, bölünmesiyle oluşmuştu? Neyin mitozuyla oluşmuştu? Tabii ki o da endosperm dediğimiz dokuda triploid çekirdekten oluşmuştu. Hatırlayın, polar çekirdeklerle ikinci sperm çekirdeğinin birleşmesinden triploid çekirdek, triploid çekirdeğin de mitozundan endosperm ve bazı işte endospermde maddeler depo edilir. Mesela fasulyede protein depo eder. İşte e, ya da cevizde yağ depo eder. Yani değişik değişik maddeler depo edilir endosperm dokunun içerisinde. Ardından e, nereye geldik? Şu yapıya geldik. Burası embriyo arkadaşlar. Şu embriyo, yani buraya komple embriyo görüyorum ben. Embriyoda ne var? Bakın bunlar çenek. Ya çenek ne iş yapar? Şu endosperm dokusundan besin emerek e, bu embriyonun gelişmesini sağlar. Çünkü embriyo gelişecek ve yeni bir bitki oluşturacak çenek. Ben burada iki tane görüyorum aynısından. Bir ve iki. Demek ki bu bitki çift çenekli bir bitki. Eğer ben bundan bir tane görseydim bu bitki tek çenekli bir bitki olacaktı. Bu nedir? Bakın yukarıya bakıyor. Yani yukarı doğru olan yapı. Bu embriyonik gövdedir. Embriyonik gövde. Bu ne yapıyor? Bu aşağıya doğru, aşağı tarafta yer alıyor. Bu ne? Embriyonik kök. Yani öyleyse embriyonik e, embriyonun içerisinde ne var? Bakın bu üçün e, bu üçü embriyoyu oluşturuyorlar. Yani çenek, embriyonik kök ve embriyonik gövde. Demek ki bu üçünün genetik yapısı aynı. Bu bir embriyo. Ve neyle oluştu? Yumurtayla birinci sperm çekirdeğinin birleşmesinden oluştu bu yapı. Bu, bu neydi? Bu tohum zarıydı arkadaşlar. Yani bu ana bitkiyle aynı. Çünkü tohum zarını oluşturan şey ana bitkinin kendisiydi. Peki bu, bu da farklı bir genetik yapı. Bakın üç farklı genetik yapıyı görüyorsunuz bitkide. Bu ne? E, bu da e, endosperm dediğimiz dokuysa polar çekirdeklerle neyin birleşmesiydi? Polar çekirdeklerle işte ikinci sperm çekirdeğinin birleşmesinden oluşmuştu. Peki yumurtalık? Yumurtalık da yine ana bitkiyle aynı. Yani ata bitkiyle aynı. Ata bitki yumurtalığıydı. O gelişti, meyveyi oluşturdu. Yani aslında biz mesela meyveyi ve işte içindeki tohumu e, gördüğümüz zaman, hatta tek tohumu gördüğümüz zaman bile bir sürü genetik yapıyla, birden fazla genetik yapıyla muhatapız. Yani yumurtalık ata bitkiyle aynı. Endosperm, polar çekirdekler ve ikinci sperm çekirdeğinin birleşmesinden oluşan üç N kromozomlu bir yapı. Ondan sonra tohum kabuğu, tohum zarı ata bitki oluşturmuştu. O ta neyin etrafını sarıyordu? Tohum taslağının etrafını sarıyordu. Ve iki N kromozomlu, yani neyle neyin? Yumurtayla ikinci, birinci sperm çekirdeğinin birleşmesinden oluşan embriyoyu görüyoruz.